Herkese selamlar, ben Lowest. Arkadaşlar, bugün karşımızda inanılmaz iki tane adam var. King Inertia vs Napom. İki tane dev aralarında kapışmışlar. Bu Grand Beatbox Battle 2023'ün 7 to Smoke Battle'ından ilk battle'mış. Yorumlardan aldım bu videoyu. Sizler de izlememi istediğiniz videolar varsa arkadaşlar yorumlara kesinlikle yazınız. Sıra sıra her gün video atmaya çalışıyorum. Sizin videonuza da sıra gelebilir. O yüzden yorum atmayı ihmal etmeyin chat. Videoları beğeniyorsanız da, daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız da lütfen beğene basın. Kanala abone olmadıysanız da abone olun. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden videoya geçiyoruz. King Inertia vs Napom. Let's go. Oh, başla.
3, 2, 1, beatbox!
Beatbox. Yeah. Cool başladık. Benim en sevdiğim beatler bunlar. Tam benim tarz. Vibration girdi. Çok sert girdi. Aradaki klik. Yalnız boğaz yerinde. <laughs> Napom bir tık daha geçiyor. Click roll mu lan bu? Gözlükle düşüp duruyor. Çok random girmiş ama, çok random. Çok rastgele. Biraz sert girdi, rastgele girdi ama. Counter'lamaya çalıştı ama yok. Counter yemedi, Napom olmaz.
My style, we mash up the place, turn up the bass and make it lot of fun. Napalm blaze the fire, make it burn them.
Geliyor.
We mash up the place, turn up the bass and make it lot of fun.
Hadi.
Napalm blaze the fire, make it.
Of, baslar sallanıyor.
We mash up the place, turn up the bass, and make it lot of fun. Napalm ablaze the fire, make it.
Fena vuruyor. Herkes kendi tarzında. Of. Orası ne sallanıyordur var ya şimdi. Of. Sert vurdu. Güzel.
Make some noise for the first battle, yeah! Come on! That was a
Aga ikisi de iyiydi bu arada. İkisi de kendi tarzında yaptı ama. Biraz Napalm counterlamaya çalıştı ama bence counter'ı olmadı pek. Napom kusura bakma kral. Ama Napalm bossları falan muhteşemdi ama ben Inertia'da kaldım bir tık.
In 3, 2, 1.
Napalm kırmızı, Inertia mavi.
Napalm!
Aa, Napalm aldı lan.
Remains the king and has scored 1.
Inertia biraz random gitti. Sonlara doğru özellikle biraz random gitti. Herhalde oradan bir yemediler. Napom biraz daha düzenliydi. Bir de Napom counter atmaya çalıştı herhalde, onu da şeyden saydılar. Inertia'nın boğazını ben bayağı beğendim. Normalde böyle sahnelerde vibration falan çıkması, o bassların çıkması zordur. Evet, böyle güzel beğendiğiniz beatler varsa arkadaşlar yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Onlardan alıyorum videoları. Lütfen esirgemeyiniz yorumlarınızı. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Beatbox'ta kalın.